Gazimağusa Belediyesi halka ücretsiz çiçek dağıtmaya başladı. Belediyeden yapılan yazılı açıklamaya göre her yıl geleneksel olarak düzenlenen çiçek dağıtım etkinliğinde faturalarını ve makbuzlarını ibraz eden Gazimağusalılar evlerini ya da işyerlerini süsleyecek çiçekleri Gazimağusa Belediyesi binasından almaya başladı. Gazimağusa Belediyesi'nin Park ve Bahçeler Birimine ait seralarda yetiştirdiği otuz bin adet şebboy, hercai, menekşe, dildamak, papatya ve desen türü çiçek fideleri daha önce olduğu gibi belediyeyi ziyaret ederek faturalarını ödeyen abonelere evlerine ya da bahçelerine ekmeleri için ücretsiz olarak veriliyor. Gazimağusa Belediyesi'nin çiçek fidesi dağıtımı mesai saatleri içerisinde belediye binasından yapılıyor. Gazimağusa Belediye Başkanı İsmail Arter açıklamasında "Sizin için ürettik, sizinle paylaşıyoruz" sloganıyla yaptıkları çalışma sonrasında çiçek dağıtımına başladıklarını ve rengarenk bir Gazimağusa yaratmayı hedeflediklerini belirtti.